Geliyorsun abi sen?
Ben işte oralet aldım.
Ha. Hani?
İçeride.
Evet.
Ya işte namaza gitmiş, onu bekledim. Ben de gittim idim merkeze.
Ha.
Çıkmadı adam. Orada işleri varmış.
Nerede aldın?
Ha, o düdüğün adamda varmış.
Dediğim adamdan var mıymış? Kaç tane aldın?
2 tane aldım.
Ne aldın?
ORALET, TARCIN.
Darçın mı? Darçın ne kız? Darçın da mı varmış?
Ya bırak öyle bir şey işte, neyse.
Göster, ben de belki severim. Belki içerim ben de ya.
He?
Nerede bakayım ben bir?
He?
Merak ettim. Nerede bir bakayım. Merak ettim. Nerede?
Ya oğlum.
Ha. Merak ettim. Bakacağım ya.
Ya dolapta işte, dolapta git bak.
Hangi dolaptaymış ya?
Şundaki dolapta.
Ha, darçın mı? Ha. Darçın diye bir şey varmış ha. Ben bilmiyordum, görüyor musun? Vay be. Harbiden varmış kız darçın diye bir şey.
He?
Ben tarçını bilmiyordum. Tarçının öyle içildiğini bilmiyordum. Darçın ne işte? Darçın var ya, darçın.
Var ha. Kavanozda var, hoşuma gitmedi.
<coughs> Bu iyi.
Çok ince.
Bu iyi miymiş?
Bu iyiymiş. Taze diyor adam.
<coughs> İyi bak.
Hay yaşa be.
İyi.
Kastamonu Arzıvadan'mış.
Az da var. Ne yedin sen?
He?
Cuma'dan sonra bir şey yedin mi?
Ben mi?
Ha.
Yedim bir şeyle.
Ne yedin?
Ne yedim? Öyle bir şeyle yedim işte.
Döner.
He?
Döner.
Ya döner neyse işte.
Çorba.
Çorba işte.
Kaç para verdin?
He?
Kaç para verdin?
Zam gelmiş ona da. 100 lira verdim.
Dönere.
Yok, çorbaya.
Çorba 110 liraydı şurada, gördüm ben.
He?
Çorbayı 110 lira yapmışlar herhalde.
100 lira.
100 lira ana. 100 lira. Boncuğa verseydim o parayı. Bir de öpücük aldım üstüne. Öpücüklerle çorba yaparım sana ben. Ha, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi?
Nereye gidiyoruz?
Berkuşlara gidiyoruz yine.
Yok ya.
Vallahi. Doymamış senin hanım.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim. Senin hanım doymamış, doymamış.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Vallahi gidelim.
Hadi gidelim.
Ne diyor biliyor musun? Ben diyor onlarsız hiçbir şey yemem de yedirmem de diyor. Benim diyor her şeyim onların diyor.
Kim diyor?
Aha.
Kime diyor?
Bana diyor.
Sağ mı?
Yukarıdakiler için söylüyor. Yukarıdakiler için.
Neymiş? Bugün bana diyor ki bir de. Sen diyor orada yemek yemedin diye gidelim diyor bu akşam diyor. Bak bak bak. Ortaya da bana atıyor. Ah ah. Bilinmedik bir sırrımış yalan babam bu. Ah garip babam ah. Yüzün gülmedi ne karıdan ne çorbasından.
Bugün de şu pendiğin içinde ben bir yiyeyim bir şey yiyeyim de bakayım nasıl bir oluyor diye.
Bir çorba yaptı da bin tane lafa geçti. Sen yemezsin ki o çorbalardan.
Ben çorba yemem ya.
Ne yiyeceksin sen? He?
Bilmiyorum bir şey yiyeyim de böyle bu yiyorsunuz siz bir de ben bakayım bu daha hayatta doğru.
Ne yiyeceksin mesela?
Pendin içinde bir şey yemedim ben.
Benim içinde bir şey yemedin sen.
Ne zaman yedim bir ha şeye gittik tatlı yemeye.
Ha başka? Ne mesela canın ne istiyor?
Başka?
Orada yemek ne istiyor canın? Bana söyle ne istiyor canın?
Sen beni bir çetene de götüreceğim öyle bekliyorsun.
Ne?
Şeye, çökereç mi diyene.
Ne? Ne?
Köçereç mi ne yedireceksin ha?
Küküreç ne ya?
Ben ne bileyim sen kendin dedin.
Küküreç diye bir şey yok ki.
Kızarıyor çökereç çökereç.
Çökelek.
Ha.
Çökelek diye bir şey yok ya. Çökelek çökelek mi istiyorsun sen? Ekmek, peynir.
Yok ya.
Ne bu?
Ne bileyim ben etten oluyor dedin ya.
Bağırsaktan. Bağırsaktan oluyor bu şey. Boklu kokoreç diyorsun sen.
Niye Esra da çok güzeldi diye.
Kokoreç işte ya şey yer abi. Kokoreç kokoreci yer. Bir şey soracağım. Kokoreç bildiğin bağırsaktan yapılıyor ama. Kuzu bağırsağı.
Kuzu bağırsağı sen yedin.
Hatta içindeki temizlemeden yapıyor onları.
Ya git de yalan be sen de temiz ben.
<laughs>
Vallahi mahsus yapıyorum beni yemesin diye.
Tamam ben sana kokoreç ısmarlayayım. Hem de kime biliyor musun? Sultan Usta var Sultan.
Hayır o adamın karısına gidelim. İsmail'im.
İsmail kim ya?
Lan gittik de bir de yedi ve davet etti Ramazan'da.
Kurtköy'de. Kurtköy'e.
He.
Oo. Oh oh. Coşkun'un yanına gittim şimdi.
Ha.
Dedim ki Coşkun ne yaptın abi? Diyor size dedim bize gelecektin. Ya diye şey yapamadın.
3 kere 4 kere yalan söyledim ha.
Yemek. Yemek getiriyormuş. Getirmiş de yine yemek. Oradan alıyormuş yemek onu. Ya senin kocan gitmiş. Sen ne habersiz yemekleri yemiş.
Bir ısmarlamıştı bana ya yine öyle diyor. Ya bir vallahi gören giden ben birisinden duymadım. Bir Harun göttü de hiç unutamıyorum onun tadını.
Harun mu götürdü?
Ya Allah razı olsun. O da uğramıyor buralara. Lan belediyede zengin ne derler ama hiç uğramıyor.
Ya ne zengin demesi ya.
Bir işte yediydim orada. Hiç o ne tatlıydı ya.
Ya.
Ah kralım benim be. Ah kralım, kralım. Öndeki lambayı yaptırdım.
Ölmeden varsa gideceğim diyecek.
Gittim lamba yaptırdım.
Öyle şeye baktın mı? Açma kapatma şeyine. Niye bakıtırsan gitmişler?
Kaça git?
O hiç aklıma gelmedi ya. Onu bir müsait bir zaman getir.
Yaptırdın mı?
Lamba yanmıyor diye tavanda.
He.
Tavanda lamba yanmıyor diye tavanda.
He.
Onu yaptırdım.
Yaptırdım.
Ya.
Kaça çıktı?
200 lira verdim. Murat'a kalsa 1600 liralık şey al diyor.
Tavanın yapacağım. Tavandan önemli kilit.
Oğlum.
Ya ışık yanmıyor ya tavanda da.
Oğlum her şeye zam geliyor.
Efendim.
İyi yaptırmış.
Hazırlan hele ha.
Söyle. Kapı kilitli, kapı bozuldu kapı. Arabanın kapısını yaptıracağız şimdi. Kapı bozuk.
Niye bozuluyor oğlum durdurken?
Vallahi sert çekiyorsunuz abi.
He?
Sert çekiyorsunuz kapıları.
Kaplı ne kapı?
Kapı kapı kapı.
Ha kapı ne oluyor?
Kapı kırılmış. Yerinden çıkmış kapı. Arka kapı.
Arka kapı mı?
Evet.
Arka kapıyla benim ne işim var?
Senin işin yok. Bazılarının işi var. Bu bazıları ne yaptıysa kapıya.
Ben kapı arkaya binmem, şeye binmem.
Sen sus sussun. Ey gönül sabreyle diyor.
Ana ela biniyor.
Anamın mı? Ah boncuğum ah. Neyse.
Berkan ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ya diyor amcam diyor arabayı diyor bir yere mi vurdu ne yaptı diyor.
Ha.
Kapı örtülmüyor diyor, ışık yanmıyor diyor.
Bak.
Herhalde diyor bir yere vurdu diyor.
Bak bu çocuk var ya çok fena bir çocuk ha.
Ya maşallah. Dün akşam bir arkadaşını buldu. Katiyen tanımadı beni.
Allah Allah.
Ya vallahi.
Bakmadı mı suratına?
Aynı emsal mıdır bilmiyorum ki.
Aynı emsal onunla. Hiç ilgilenmedi mi seninle?
Kan çekiyor işte. Akrabalık öyle olacak.
Eyvah eyvah eyvah.
Bebek bebeğin aynasıdır.
Sen de doğru söylüyorsun kral. Ben dedim herhalde kralı ekart ettiler dedim. İyi oldu iyi. Bu akşam da gideriz doyarsınız hiç olmasa. Öyle bebeklerinizle gidin gezin bakalım.
Senden ayrı yaşamak bana ölüm, bana zulüm. Yağmur yağacak gibi sanki. Baksana nasıl karardı hava, değil mi kral?
Yok yok, gitti.
Yağmaz mı artık?
Gitti gayrı.
Bitti mi?
Gitti, açtı hava. Bulut mulut olsaydı olurdu.
Eyvah eyvah.
Hepsi çekildi.
Sen bu işten anlıyorsun yani. Aslan kralım.
Ha, Nisan'ın 2'si, 3'ü, 10'u, 15'i, 26'sına kadar yağmur. Bir gün durar yağmur, bir gün durar açar, bir gün durar yağmur. O öyle gider.
Evet.
Bayramda da inşallah Cenab-ı Allah bir hava verir.
Versin inşallah. Karnın acıktıysa gidelim. Karnın acıktıysa erkenden gidelim. Karnın acıktıysa erkenden gidelim diyor.
Karnın acıktı mı?
Ha.
Yok, benim için değişmez.
Birisi mi ısmarladı yemek sana?
He?
Birisi mi ısmarladı yemek?
Yok, ısmarlayan da oldu, olmayan da oldu.
Bugün o ısmarladılar mı sana?
He?
Bugün ısmarladılar mı?
Ismarladılar.
Ne ısmarladılar?
Döner ısmarladı.
Oo, bak sen biliyorsun bu işi ha. Kız Boncuk çok fenasın. Çok fenasın, adamın dediği oldu.
Yok, yarın sabaha kadar yeter benim şeyim de.
Eyvah eyvah.
Mecliste bulunmak şart.
Şart değil mi? Mecliste bulunman şart. Demiş vallahi yine anne. Dediğin yine doğru çıktı ya kız. Nereden anladın anne?
İçime doğdu.
Ha.
Birini rast geldi. Anca seni seyrediyorum diye birisi de geldi şurada bir yemek yiyelim de bir şey yapalım duymadım.
Ah böyle. Karı.
O karı mı ısmarladı?
O ısmarladı. Allah'ım yarabbim.
Kimmiş ha?
Amca ben sana diyor şeyde seyrediyorum diyor.
Vallahi kimse gel de şurada bir simit yapayım demeye bana bir simit.
Dur bir dakika dur ha. Dur ha. Kral nerede gördü seni?
He?
Nerede gördü?
Caminin bu tarafında gördü.
Eyvah eyvah eyvah.
Şurada ne değildim, çok bir şey değilmiş.
Her taraf çaka çaka açık. Pastanesi de, lokantası da.
E kimse oruç tutmuyor artık. Kral.
Çaka çaka dolu.
Vallahi mı dolu? Eyvah eyvah eyvah.
Yapacak.
Karı da tutmuyormuş. Sokuşturuyor vallahi. Vallahi sokuşturuyor. Hani bir tane geldiydi ya, ondan daha şişman.
Ha. <laughs> Abla kusura bakma, izliyorsan hakkını helal et. Kralım mı biliyorsun? Kralın ayarı yoktur söyle.
Ya nerelisin dedim, sordum.
Ha.
Bırak diyor, karı olmayanı boş ver diyor.
E nereli olduğunu da söylemedi sana.
Söylemedi ya.
Allah Allah, nereliymiş acaba?
Vallahi dedim, beni sorarsan ben Sinop Boyabatlıyım dedim.
Ha.
Vallahi diyor senden önce ben biliyorum diyor Boyabatlı olduğunu.
Nereden biliyormuş acaba?
Anam da Boyabatlı dedi. Lakin Boyabat'ın nereden olduğunu bilmiyor.
Demek dönerleri yedin geldin ha kral.
Boyabat'ta demek ki bu kadar bir millet sağa sola dağılmış.
Döner bulmamıştı. Bulduysan bir ampa vallahi tatlısından al da şeyine kadar inmişler.
Peki bir şey soracağım. Niye boncuğa da yaptırıp gelmedin?
Niye dememiş bir döner diyor.
Ya boncuğa ayrıyetten yaptıramazsın ki, ayıp olur şimdi bir daha.
E sen kendi cebinden yaptın.
Kadın söyleyecek, ben öyle yaptıracağım.
Ama sen kendi cebinden yaptın.
Söylemedi kadın.
Tamam, sen kendi cebinden yaptı, kendi cebinden.
Her hafta yiyor vallahi nasıl hesap edecek?
Anlamadım ki. Kadın dese olur.
Tamam, sen kendi cebinden yaptır. Kendi paranla yaptır, paranla.
Ya yaptırayım geleyim yemez yemez. Gözüyle görmeyecek yemez.
Yemez misin kız?
Buradaki tavuğu yedim mi? Nasıl yedi o?
Nasıl yedi?
Ben seçme aldım. Kalçalarına bıçak vurdurdum. Yemez ya, ben biliyorum.
Yiyeceğim, yiyeceğim götürsün.
Kalçasına.
Anasının yaptığına mana buluyorum.
<coughs> Kalçasına bıçak vurdu mu ne kız?
Ben biliyorum yemez.
Abi
Gözüyle görecek.
Yiyeceğim götürsün.
kalçalarına bıçak vurdurmuş adam kız. Bu adam nasıl bir adam kız sen? Sen bu adamı hala diyorsun ki şekil. Şekil şükül her şey var abi ya.
Kimse
Şamlı'nın
Vallahi.
yiyeceğim.
Mustafa'dan buna huy sürüldü. O da kamyona, otobüse binerdi.
Ha.
Üç yumurtayı ekmeğin içine doğrardı, yerdi, lokantayı bilmezdi. Bu da aynı.
Allah Allah.
Gel lokantaya gidelim. Vallahi yemem ben dedi. Terleri akıyor akıyor, yemek koyuyorlar.
Ah kral. Kral sen bilinmedik bir sırla evlenmişsin. Şimdi dediğin doğru. Getirsen yemez. 50 kere içine bakar. Bunda ne vardı, ne yoktu, ne etti.
Lan götürdü de ne zaman yemedik de yalan konuşuyorsunuz ya?
Ya bir domates alıyor.
Ha kiriz götürdü de yedirdiniz. Ha ısırıp artan yemiş şeyini götürdü onu vallahi yemem.
Getirdim ya kız ben sana dürüm. Sarıp'ta.
Ne zaman?
Lan ben sana çağ kebabı bile mi getirdim be Sarıp'ta? Yalan da hadi.
Lan ben hatırlamıyorum bırak.
Vallahi billahi sen Alzheimer olmuşsun.
Vallahi hatırlamıyorum ben.
He? Sen Alzheimer olmuşsun baba. Bırak. İyi yapmışsın. Afiyet bal olsun. Ablaya da teşekkür ederiz.
Ayrıyetten paket yaptırsa yeri.
Allah Allah razı olsun abladan.
Artanını yemek köpek yeri.
Alayım ben geleyim ne olacak bir şey. Hayır ben 50-100 liradan kaç yemez.
Doğru söylüyorum.
Yiyeceğim işte, yiyeceğim ye.
Kulağından tutacağım götüreceğim. Aha bunu alacağım der. Başka şey etmez. Bakacak öyle bakacak. Lan ye işte.
Adam bak.
O kadar millet yiyor, o kadar millet şey yapıyor da bu bilmiyorum böyle bir cins işte.
Adam tavuğun kalçalarına bıçak attırmış be. Ne yemeği vardı şeylerde Esra'larda? Çok acıktım ben.
Tavuğu alayım geleyim.
Tavuk sote.
Allah Allah.
Bak. Erkek erkek. Allah erkek.
Kuşlarını ayrı ayrı yer.
Al gelsin diyor, al gelsin. Yarın akşam al gelsin.
Lakin gözüyle görecek.
Yarın
Tamam yarın akşam.
Şimdi baktım ben. Daha yeni konuşlar.
diyeceğim. Yarın getir, yarın getir.
Sen de sen de sen.
Yarın getir. Yarın tavuk götür, senden yarın.
Ya tamam da söyleyeceğim.
Tamam yarın al da gel yarın. Yarın tavuk götür. Arife günü buradan yiyelim akşam.
Ya söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Gel söyle yarın.
Allah Allah. Ne olacak ya? 50-100 lira bir şey de 170 lira.
170 ev tavuk vermez de ya. Nerede veriyorlar? Bir çiğ tavuğu vermiyorlar ya.
Martı mı kız bu acaba? He?
170 lira.
Kızarmış tavuk.
Kızarmış da.
Yarın iki tane alacağım.
He?
İki tane bize anca yeter.
Ya bir tane yeter. Ne yetişir?
Hayır ben yemek yapmıyorum o zaman yarın.
Hayır, hayır.
Yemek yapmayacaksın yarın akşam yiyeceğim olmazsa.
O zaman kendin gel öyleyse.
Ben oralara Elezirita ya.
He?
Tamam. Bana vermez de ben o fiyata tavuk alamam.
İki tane tavuğu ne yapacağım? Bir tane yeter.
Lan bunda da var ya, bebekte de var ya. Biz tek başıma mı yiyeyim ben?
He?
Ben çocukla yemeyince yemem.
Yemesen yeme, bırak o zaman.
Aha.
Ya vazgeçtim.
Adamı vazgeçirdin.
Yalan.
Adamı vazgeçirttirdin şimdi sen.
Herkes alsın parasıyla gitsin.
Ha.
Ya gördün mü?
Ya. Gördün mü?
Kıymetli, değerli babanızı.
Ha, gördün mü?
Paraları bastım gördün mü?
Erken çıkan da o şeye bir uğrayalım.
Nereye oynayalım Ayşe aşkım? Sen söyle bakayım nereye?
O yeni açılan mı paşa? Esra diyor çıkma çok şeyli oluyor orada.
Bizim çay 169 lira. Bizim ev noktanın orada.
Ne oldu nakliye?
Ne nakliyesi? Ararım ne diye sonra.
He?
Sonra ararım ne diye Murat. Oğlum dedi ya kral sonra arayacağım diye.
Ay şu halıları da yıkatmaya vereyim. Kirli halılar.
Ya evin yanına çıkmayacak zor oluyor.
Üstteki halıyı da indir onu da götüreceğiz. Evin şeyin üstündekini.
Orada bir de adam bulacağım. Kimi bulacağım? Kimse yok ki. Bayram günü olsa insan bulunur.
Penceresiz kaldım annem. Penceresiz kaldım annem.
O taraftan git o yana dönüveriyorsun hemen.
Öyle dönmek kolay mı oraya? Ta oraya gitmek için nereden dolaşman lazım biliyor musun sen?
Yani o yolun içinde ya yolun içinde.
Kız ben her gün geçiyorum ya orada.
Bana
Hangi mopaşı diyorsun sen?
hemen gidiyor mu ben biraz uzanayım mı?
Şeydeki biz Murat Gül'ün ya.
6'da gideceğiz 6'da.
Murat Gül'ün
O zaman biraz uzanayım ben.
Tamam uzan hadi.
Murat Gül'ün mi pasını?
Ha tamam o zaman. Bir de bizim oraya açıldı şimdi. Noktanın oraya açıldı. Çay 160 lira.
Ha.
Yağ 250 lira.
Ya aldım ben yeni. Şeyden aldık Murat'ın.
<coughs> Geçi boku zeytini 50 liradan veriyorlarmış. Bildiğin geçinin şeyi. Yiyorlarmış artık onu. Portakalı soydum, başucuna koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Ahmet'i kim önce öperse o onundur. Dur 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 dur. Apçu! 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 Allah'ım sağlıklı uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi ya Resulallah. Sen büyüksün, sen yaradansın Allah'ım, sen büyüksün, sen yaradansın. Benim anamın babamın sağlığını koru ya Rabbi.
Yemek yapmadığım yerde yemek yiyemem. Neden acaba bilmiyorum.
Niye gelin de yiyemiyor mu?
Onun için demiyorum canım. Yani birisi de ben öyle bir şey görmedim hiç.
Geçen de Esra'nın elinde bir
Bir kabak çiçeğinden başka bir yemeğe götüren bir de bir de ben artık balığa götürdü. Allah.
kız ben de götürdüm ya seni kaç kere.
Sen de işte şeye götürdün ciğer yemeğe. Bir da şeye gittik tatlı yemeğe.
Kız İskenderci'ye götürdüm, İskender'i beğenmedin, yemedin ya.
Gittik, unuttum onu. Ha, ekmek altı. Sırf ekmek.
Evet. Evet.
Coz diyen şey.
Evet.
Ekmeği de sırf ekmek.
Şırdan yedin kolum gibi.
Şuradan git, şuradan sen yedin, ben yemedim onu.
He? Ya sen yedin ya kolum gibi.
Aha. Aklıma geldikçe midem bulanıyor.
Görünce aklın gitti. Bu ne dedin?
Onu ıslak yine güzel temiz yine yap da bak nasıl güzel oluyor. Hadi.
Yedin ya kolum gibi şırdan. Ah Medin şırdanı mı dedin?
Daha gelmiş adam.
Neyse. Kapatıyorum bunu, hadi kapattım. Kızım kumlara.
Alo.
Alo.
Hadi diyor Süleyman, yer bulamazsınız diyor, çıkın diyor.
Hadi.
Ela'ya söyle diyor.